Ekol Yayınları'nın sunduğu Sait Gürsoy'la Başarıya Doğru devam ediyor.
Evet sevgili izleyicilerim, bugün biraz evvel YÖK Genel Kurulu'nun aldığı kararla artık liseler arasındaki katsayı farkı kaldırıldı. Ortaöğretim başarı puanları eşit katsayıyla çarpılacak sıfır nokta on beş ile, ama meslek liseleri ya da öğretmen liseleri kendi meslekleriyle ilgili eskiden olduğu gibi, yani şu anda uygulandığı gibi kendi meslekleri ilgili bir yüksek öğretim programını seçerlerse ortaöğretim başarı puanlarının katsayılarına ayrıca bir sıfır nokta sıfır altı bir rakka değer eklenecek. Bu da neyi götürüyor karşımıza? Artık liselerin arasında fark yok. Kim kimden daha iyi bilgi sahibi ise, kim daha çok net yaparsa onun kazanacağı bir sisteme gidiyoruz. Zaten sıralama sınavında da bunun gerçekleşmesi gerekiyordu. Ama bunun sonunda da zannedersem bundan sonra özellikle meslek yüksek okullarına öğrenci akışında puansal biraz daha fazla öğrenci önümüzdeki yıllardan itibaren olacağını inanıyorum. Efendim, Başarıya Doğru'nun ikinci bölümünde çok değerli bir konuk var ve lütfen buraya çok dikkat, dikkat edin. İlk kez bir meslek yüksek okulu e, programımıza katılıyor. İstanbul Kavram Meslek Yüksek Okulu Müdürü Profesör Doktor Mehmet Nuri Bodur. Sayın Hocam hoş geldiniz. Öncelikle kırk yıllık bir eğitim kurumunun çatısısınız siz.
Evet.
Tabii kırk yıllık derken kurucunuz, diğer adıyla Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Bahattin Durmuş da benim seksenli yıllara varan bir abi kardeş dostluğumuz söz konusudur.
Kurucumuz. Evet. Doğrudur.
Kendisi de Türk Milli Eğitimi'nin hakikaten temel taşlarından bir tanesidir. Evet. İşte bu dershane olayı ya da yayınların üzerinden sonra meslek yüksek okulunuzu kurdunuz ve bununla birlikte kamuoyuna kendinizi tanıtırken iş yaşamına atılan ilk adım sloganını kullandınız.
Evet.
Biraz bize bu güzel okulu tanıtır mısınız?
Tabii okulumuz yaklaşık kırk yıllık eğitime sahip mütevelli heyet başkanımızın da katkılarıyla kurulmuş ama yani mesleki becerisi olmayan toplumlar rekabet edemezler deyişiyle, bu anlayışla biz okulumuzu kurmuş bulunmaktayız.
Evet.
Bu anlayışın içerisinde de iş yaşamına atılan ilk adım felsefesiyle de gençlerimizi bu alanda yeni yeni meslek alanları içerisine e, sürükleme ve onları ara eleman değil, aranan eleman yetiştirmek amacıyla biz bu, evet, evet,
Bravo. Bravo. Sizi kutluyorum. Şu ara eleman kelimesine gençler çok e, kızıyorlar. Aralınan eleman. Evet.
aranılan nitelikli elemanı yetiştirmek amacıyla biz bu meslek yüksekokulumuzu teknolojinin ve bilginin çok hızla ilerlediği bir çağda yeni yeni meslek alanları, geleceğe yönelik alanları öngörümüzle birlikte tespit edip o alandaki altyapıyı oluşturarak yeni farklı meslek alanları ortaya çıkarma yönünde bir e, amaç e, edinerek bu anlamda aranan, aranılan elemanları yetiştirmek amacıyla kurulmuş bir eğitim kurumudur.
Bravo. Evet. Yola çıktınız diyorsunuz.
Bunun da tacı, yani Kavram Eğitim Kurumlarında tacı olarak şu anda en üst noktaya vardık ve bunun da daha ileriki aşamaya üniversite inşallah Kavram Üniversitesi adı altında.
Tamam, onu biliyorum, gideceksiniz. Yani bir defa Bahattin Durmuş'u, Sayın Bahattin Durmuş'un kafasında üniversite var.
Evet, evet Sayın Başkanımız, değerli başkanımızın.
Onu kuracak ve kurduğu zaman da çok doğru bir olay yapıyor.
Evet.
Önce meslek yüksekokulu'nun üzerine temeli attı. Onun üzerine bina çok sıkı ve sağlam konulacaktır.
Tabii.
Sevgili üniversite adayları, ben Kavram Meslek Yüksekokulu nasıl, İstanbul Kavram Meslek Yüksekokulu nasıl bulacağım diye düşünüyoruz. Çok basit. Taksim'e geldiniz, metroya bindiniz, Gayrettepe'de indiniz, kafanızı kaldırdınız, sağa döndünüz. E, Kavram Meslek Yüksekokulu tabelasını göreceksiniz. Buraya kimler girebilir? Buraya öncelikle meslek liseleri sınavsız geçişle girebilir. Çünkü kendi mesleklerine devam eden bölümler varsa. İki, buraya kim girebilir? Meslek lisesi alan dışında ve artı genel liselerin tüm öğrencileri sözel sayısal eşit ağırlıklı bir puanlarından gerekli neyse yüz kırk beş ve üstü puan aldıysa buraya gideceklerdir. Ee, Sayın Bodur, okulun eğitim programlarınız ve bölümleriniz ve yeni açılan yerler hakkında kısa bir bilgi istiyorum. Çünkü çok daha sorumuz var.
Efendim, e, iki bin yedi yılında ilk eğitimine başlamış. elli altı pazarlama ve halkla ilişkiler, pazarlama ve tanıtım ve işletme bölümüyle birlikte elli altı mezunumuzu ilk kez bu yıl verdik.
Evet.
Evet. Daha sonraki dönemlerde on iki programın da dahil edilmesiyle birlikte on dört program ve iki bin dokuz iki bin on eğitim öğretim yılında da yeni açılan programlarımızla birlikte beş tane yeni programımız açıldı. Bu programlarla birlikte on dokuz programımız devreye girmiş oldu ve bununla birlikte toplam iki bin iki bin iki yüz elliye yakın öğrenciye eğitim olanakları, iş imkanlarıyla birlikte sunmuş olacağız.
E, Profesör Doktor Sayın Mehmet Nuri Bodur, bir adım daha ileri gidelim. Tabii siz e, bir meslek yüksekokulu'nun müdürüsünüz ama kamuoyunda da hem devletin hem de vakıfların e, meslek yüksekokulları var. Öğrencilerin sunduğunuz imkanlar ya da niçin diğer meslek yüksekokullarından farklısınız?
Evet.
Bu farklılıklar nelerdir?
Evet. Bu konuda tabii <clears throat> öğrencilerimize birçok farklılıklar sunuyoruz. Önemli olan farkımız şu: gençlerin farkındalıklarını hissettirmek ve bu anlamda geleceğin farklı alanlarını öngörülerimizle önceden belirleyerek kolayca iş imkanına sahip olabilmelerini, sosyal ve ekonomik olarak da üst noktalarda, üst düzeylerde bir mevki, makam sahibi olabilmelerini sağlamak amacıyla bir farklı e, meslek yüksekokulu oluşturma çabası içerisindeyiz.
Evet. Evet.
Bu farkımızı e, yurt içi ve yurt dışı imkanlarımızla da iş ortakları ve çözüm ortaklarımızla birlikte daha da öğrencinin uygulama alanı içerisinde olarak geliştirmeye çalışacağız.
O zaman iş ortaklarımız <clears throat> derken şuraya girmek istiyorum. Şimdi tabii meslek yüksekokulu demek tabii ki genç geldi e, burada e, teoride derslerini aldı, bir pratik var. O zaman önce yurt içine geçiyorum. Yurt içindeki e, çözüm ortaklarınız ne, kimlerdir ya da nasıl yapılmaktadır?
Evet.
Kısacası genç staj ya da diğer kısımda hayata nasıl profesyonel hazırlanacak?
Tabii şu var, bizim meslek yüksekokulumuzun kuruluşu aşamasında Ticaret ve Sanayi Odası olsun, büyük sanayiciler olsun, çeşitli kurumlar, kuruluşlar olsun, bunların ihtiyaçları doğrultusunda eğitim altyapıları aranılan elemanı yetiştirme yönünde olması bakımından bir takım desteklerle, işte TÜSİAD Türk Ticaret Sanayi Odası gibi İstanbul'un önemli kurumlarıyla birlikte biz çözüm ortakları oluşturduk.
Evet.
Hı hı. Bu ortaklarımızın içerisinde isim vermek gerekirse işte Nurol, Nurol Holding gibi, Çelikler Grubu gibi, Turkish Bank gibi çeşitli geniş yelpazede yaklaşık üç yüze yakın e, ve daha da ilerleyen girişimlerimiz, çalışmalarımız, ilişkilerimiz devam ediyor.
Lütfen verin. üç yüze yakın.
Bunu da daha geliştirerek sürdüreceğiz. Bunların bizler için sağlamış oldukları bir eğitime katkı anlamında vermiş oldukları destek de bizi fazlasıyla mutlu etmekte, güçlendirmekte hı hı. ve geri dönüşüm olarak da onlara belki ihtiyaçları doğrultusunda, talepleri doğrultusunda aranılan elemanı, nitelikli elemanı sunma fırsatını bulmuş olacağız.
Şimdi siz stüdyoya gelirken dediniz ki çok mutlu oldum şu anda. Yurt dışı ile ilgili Erasmus programıyla ilgili bir bilgi aldım.
Evet.
O zaman bu bilgiyi bizimle paylaşır mısınız?
Evet. Efendim şöyle, e, ilk defa Kavram Meslek Yüksekokulumuz diğer meslek yüksekokulları arasında önemli bir başarı bana göre. Çünkü neden?
İlk oluyor değil mi hocam?
Evet, bu ilk.
Evet.
Dolayısıyla bu ilki biz çok iyi bir şekilde öğrencilerimizin imkanlarına sunacağız. Nedir bu ilk? Yani ulusal ajansın bize sağlamış olduğu, üniversitelere sağlamış olduğu hı hı. önemli bir maddi katkıyla euro bazında belli bir büyük bir meblağla biz bu yıl ilk defa on öğrencimizi yurt dışına eğitime gönderme olanağına sahip olacağız. Hı hı. Ayrıca on dört öğrencimizi de staj yapma imkanını amacıyla yurt dışı, yani Avrupa eğitim alanında eğitim, staj ve iş olanakları açısından onları gönderme fırsatını yakalamış durumdayız.
Evet. Evet.
Aynı zamanda hocalarımızı da karşılıklı Erasmus programı kapsamında Avrupa ülkeleriyle değişim programını, hareketlilik programını uygulayarak bu imkanı öğrencilerimize, toplumun yararına, halk ülkemizin yararına, yani eğitim, kültür e, alışverişini de sağlamak ve iş e, gençlerimizin ufuklarını açmak amacıyla çok geniş bir e, alanda iş olanaklarına da imkan sağlamış olacağız.
Gidip gelecek değil mi? Değişim yapacaklar. O süper bir şey. Süper. Evet. Olacaksınız.
Bu yurt dışı olanaklarımızla birlikte. Ayrıca bir de Amerika, A B D, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki devlet üniversiteleriyle olan ilişkilerimiz var.
Lütfen.
Örneğin Fort Hays State University gibi Kansas'ta bulunan üniversite, Musya bağlantısı olan Michigan, Ohio State gibi üniversitelerde iki yıllık eğitim veren bir kurum olarak biz bu kurumlara, bu Amerika'daki e, üniversitelere dört yıllık eğitimlerini tamamlamak üzere biz organize ediyoruz ve bu genç tabii iki yıllık eğitimini tamamlayacak.
Ne kadar güzel. Ha, dört yılı lisansa gidiyoruz. Bu çok önemli.
Ondan sonra isterse eğitim, öğretim ücretlerini de ödemek kaydıyla, orada ödemek kaydıyla, oradaki masrafları.
İki yıl orada okuyor. İki artı iki oluyor yani.
Evet, biz onlar için bir iki artı ikiyi sağlamış oluyoruz.
Çok iyi.
Hatta hatta en önemlisi şu, farklılığımız şurada. Yani öğrencilerimiz oraya gittiklerinde diyelim ki e, işletme alanında e, bir fakülteyi okumak istiyor.
Canı sıkıldı, istemedi, ben alanımı değiştirmek istiyorum dedi ve sonuçta mühendis olmak istiyorum dedi.
Fikir değiştirdi.
Teknoloji alanında, otomotiv alanında belki fark dersleri vererek dört yıllık bir fakülte mezunu olarak geriye dönmüş olacak ve ülkemiz açısından da hem öğrenci hem bizim açımızdan çok büyük bir kazanımla ülkemize hizmet etmiş olacaklardır.
Evet.
Bunun altyapısını biz sağlamaya çalışıyoruz ve şu anda da bu konuda çok e, mutlu bir şekilde ve yoğun bir şekilde ilişkilerimiz sürmekte. Bunları gençlerimize sağlama çabası içerisindeyiz.
Şimdi Sayın Bodur, sizi dinlerken bir de şaşkınlık içerisinde dinliyorum. Şöyle bir an gittim geldim ben. Nereden nereye geldik? Hadi üniversitelerimizi tamam, yurt dışı ilişkileri anladık, fakülteler falan ama artık meslek yüksek okullarımız bile nerelere geldi?
Evet.
Bu da işte vakıfların e, yüksek öğretimdeki rekabetinden gençlerin kazanmasının bir olayı.
Tabii, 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 tabii. Evet, bu özelleşmeye götürecek.
Bunu çok iyi değerlendirse.
Evet.
Sevgili gençler, gördüğünüz gibi Kavran Meslek Yüksekokulu'nda hem yurt içinde hem de yurt dışında birçok imkanlarınız var. Ayrıca Sayın Hocam ne dedi? İki yıl burada okuyup iki yılda Amerika'ya gittiğinizde iki artı iki ile yani bir lisans programına girme şansınız var. Hatta ben hocadan sonra bir cümlede ben söyleyeyim. Lisansı bitirirsiniz. Yüksek lisans yapma şansınız bile var.
Evet.
Lütfen bu konuyu iyi değerlendirmesinde bence büyük bir yarar olacak. Ama önce gidin bu meslek yüksekokulu'nu, kavramı iyice bir gezin. Bakalım nasılmış ortamı, onu görmek istiyoruz.
Evet.
Efendim tabii burada çok önemli bir olay. Gençleriniz yetiştiriliyor. Şimdi meslek yüksekokulu'nun eğitim kadrosu çok önemli.
Evet.
Çünkü hem teori hem pratik ikisi bir arada verilecek.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Çünkü genç kısa yoldan açıkçası ekmek parasını çıkartmak istiyor.
Doğrudur.
Nasıl eğitiyorsunuz? Kadro seçimine nasıl bakıyorsunuz? Eğitim kadronuz.
Peki, eğitim kadromuz şu anlamda bizim e, piyasanın içinden yetişmiş, deneyimli, akademik altyapısı da olan e, arkadaşlarımızı, e, eğitim, öğretim camiasından kazandığımız arkadaşlarımızı teorik anlamda eğitimlerinin, öğrencilerimize eğitim verilmesi için e, çaba sarf ettiklerini görüyoruz. Ancak bunları tamamlayacak iş alanlarından, çeşitli meslek gruplarından sanayicimiz, iş adamlarımız, e, bürokratlarımızın da onlarla olan işbirliğimiz, yakın ilişkilerimiz, onların da öğrencilerimizle iç içe gelerek e, dersleri onların da e, anlatmasıyla birlikte öğrencilerimiz hem sanayicimizden duyduklarıyla, hem öğrencilerimizden duyduklarıyla, hem de o sanayicilerimizin iş alanlarında gidip stajlarını, e, part-time yani kısmi zamanlı olarak çalışmalarını yapmakla birlikte öğrenci, hoca ve sanayici toplam e, üçlü, üç sac-, sac ayağı içerisinde bu eğitim sürecini tamamlayarak daha böyle kendine özgüveni yüksek, e, geniş, sorgulayan, denetleyen, birçok yönden becerikli, bilgili gençleri, yetenekli gençleri piyasaya sunma olanaklarını verme konusunda da e, çaba sarf ediyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Şimdi siz bir taraftan bana da öğretmenlik yapıyorsunuz. Ben böyle çok soru sorduğunuzda sektör derim. <laughs> Esasında meslek yüksekokulu'nda sanayi kelimesini kullanmak daha doğru değil mi?
Meslek alanları, meslek alanları, evet, sanayi ve iş çevresi diyoruz.
Tabii sanayi daha daha doğru oluyor. Evet, bundan sonra sanayi ve iş çevresi diye soracağım.
Evet, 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 evet.
Ee, şimdi hocam tabii bir taraftan da mezun olacak çocuklar. Mezun olduğu zaman da bir ateş. İşi nasıl bulacağım? İş bulmada mezunlarınıza nasıl yol gösteriyorsunuz?
Evet, evet.
Ya da iş bulmada yardımcı olabilecek misiniz?
Şimdi şöyle tabii biz iş bulmada e, bizim çözüm ortak, tabii ki çözüm ortaklarımız var.
Ya bu kadar iş ortağınız var yani. Çözüm ortağınız var.
Çözüm ortaklarımızın ihtiyaçları doğrultusunda Konuşmamın başında da söylemiştim. Yani öngörümüz doğrultusunda oluşturduğumuz meslekleri oluşturarak, programları geliştirerek e, yeni yeni farklı meslek alanlarını hı hı. oluşturmakla birlikte buradan mezun olan gençlerimiz farklı meslek alanlarında olacağı için ve ihtiyaç duyulduğu için, aranılan insan olduğu için bunların kolayca çözüm ortaklarımızın da destekle, destekleriyle işe girme olanakları mümkündür.
Yerleştiriyorsunuz.
Bu anlamda da biz son derece tüm gayretimizle çabamızı bu gençlere yoğunlaştırmış, onları işe yerleştirme konusunda da kariyer merkezimizi oluşturmuş ve bu kapsamda öğrenci iletişimlerini sağlayarak kariyer merkezlerimizin iş olanaklarını, eğitim olanaklarını, hayat boyu öğrenme olanaklarını, işten, okuldan sonraki eğitim süreçlerinin geliştirilmesine yönelik olanakları geliştirmek, oluşturmak için de bizim bu merkezlerimiz aktif hale, hale gelerek çalışmalarını sürdürmektedir.
Kariyer merkezlerinizde Sayın Nur Kulaksız'ın e, göstergesi oluyor mu?
Evet.
Yardımcı oluyor mu size?
Ee, Nur Hanım e, gerçekten çok değerli bir insan.
Şimdi ben Nur Hanım'ı çok eskiden tanırım. Yani sizden daha fazla tanırım ben.
Evet, e, bize çok büyük, çok büyük katkıları ve destekleri var.
Bana göre Türkiye'nin en iyi rehberlerinden biridir yani.
Evet, gerçekten öyle bir insan.
Buyurun.
E, çok saygıdeğer bir hanımefendi ve kendisi de bizim eğitim, kavram eğitim kurumları camiasının, evet, Sayın Profesör Doktor hocamız e, Adnan Kulaksızoğlu, onun da katkılarıyla tabii eğitim kurumlarımızı e, danışmanlık yapmakta bize çünkü Nur Hanım.
Kariyer deyince onun için söyledim zaten. Değerli eşi Adnan Kulaksız aynıdır. Profesördür. Yani doğru danışmanlık yaptığınıza buradan inanıyorum.
Evet, doğru.
Çünkü ben Nur Hanım'ı çok iyi tanırım. seksenli yıllardan bu işte hakikaten Türkiye'de ben e, isim olmuştur.
Evet, gerçekten çok etkin, evet, etkin ve yetkin bir e, anlayışla bize yön vermekte.
E, dershane rehberliğinde konusunda hakimdir yani.
Çok e, teşekkür ediyoruz. E, onun katkısı yadsınamaz yani.
Peki sevgili hocam, e, ben size çocuğumu getiriyorum.
Evet.
Ama hocam e, ekonomik bir tablo var. Param da fazla yok.
Evet.
Burs veriyor musunuz? Ya da nasıl vereceksiniz?
Tabii ki burs veriyoruz. Şöyle, e, bizim e, yolculuğumuz başarı yolculuğudur. Bu yaşa, başarı yolculuğunda ise gençlerle birlikte daha güvenli ve başarılarla dolu geleceğe yönelmek de onların, bizlerin hakkı, ülkemizin hakkı.
Burslar veriyorsunuz tamam.
Bu anlamda biz başarılı gençlere, başarılı gençlere burslar veriyoruz.
Evet.
Yani bu yıl Yükseköğretim Kurumu'nun üniversitelerin genelinde oluşturduğu yüzde yirmilik bursluluk oranını biz işte e, mütevelliyet e, bursu, işte başarı yüksek onur bursu, başarı sporcu bursu, kavram eğitim kurumlarının bursu gibi çeşitli burslarla daha da üst düzeylere çıkarabilme durumumuz vardır tabii.
Kullanıyorsunuz. Toparlıyoruz hocam. Evet. Gençlere vereceksiniz. Peki Sayın Bodur, şimdi kısa bir reklam arası, sonra sohbetimize devam ediyoruz.
Peki.
Ekol Yayınları'nın sunduğu Sait Gürsoy'la Başarıya Doğru devam edecek. Ekol Yayınları'nın sunduğu Sait Gürsoy'la Başarıya Doğru devam ediyor.
Evet değerli izleyicilerim, zaman su gibi akıp gitti ve programımızın sonuna geldik. İstanbul Kavram Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Sayın Mehmet Nuri Bodur'a çok teşekkür ediyorum programa katıldığı için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet efendim, tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Doğru seçenek Aydınlık Gelecek. Ekol Yayınları Sait Gürsoy'la Başarıya Doğru'yu sundu.